Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce artık Telegram linkimin Twitter adresimde bulunduğunu belirtmek isterim sizlere. Sizler de buradan benim Telegram adresime gelebilirsiniz. Telegram kanalıma. Orada güncel analizlerimi ve güncel haberleri sizlerle paylaşıyorum. Verimli bir kanal, bunu belirteyim. Ya pişman olmazsınız. Aşağı indiğim zaman da şunu görüyorum. Son Bitcoin beklentimiz buradan dönmesi, yani 30.000 civarlarından biz bir dönüş bekliyorduk zaten. O birazcık aşağı yönlü sarktı. Yani 29.500'lere kadar Bitcoin'in bir sarktığını gördük. Ama ben hala yukarı 31.050'ye çıkacağımızı düşünüyorum. Ya burada ama asıl sorun şu. Birazdan zaten detaylıca inceleyeceğiz haberlerden sonra ama burada sorun şu. Ya biz bu 31.050'ye her türlü çıkacağız arkadaşlar. Ama buradan mı dönüp çıkacağız? Yoksa 28.000'lerden mi? Yani 28.000 civarı, 27.500, yani o civardan mı çıkacağız? Şu an bundan emin olamıyorum. Ama buraya geleceğimize eminim. Bunu belirteyim. En azından böyle düşünüyorum şahsi olarak. Şu anda da teknik anlamda bakacağız birazdan zaten haberlerden sonra. Ancak oraya gelmeden önce güzel haberlerimiz var. Ney? Tesla elindeki Bitcoin'leri satmadı. Bu şimdi çok güzel bir haber. Neden derseniz ya dünyanın en büyük, daha doğrusu en zengin insanının firması bu. Haliyle bu adamın ne yaptığına piyasa bakıyor. Bu adam Bitcoin satmadıysa arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Hala elinde Bitcoin tutuyor ve bu Bitcoin'leri tutması tabii ki pozitif. Yani satmamış sonuçta. Hala tutuyor. Hala elinde var. Mevcut. Bu da tabii ki pozitif. İlk olumlu haberimiz buydu. İkinci haberimiz olumsuz. Kuveyt arkadaşlar dünyanın en zengin ülkelerinden birisi. Petrol zengini biliyorsunuz. Kripto para ve sanal varlıkları yasakladı. Ya ben zaten kripto paralarla alakalı yasakları bekliyorum. Yani gerek Amerika'dan gerek dünyanın farklı yerlerinden. Yani Çin'de zaten yasaklandı. Kısıtlamalar ya da yasaklar bekliyorum. Amerika'da tamamen yasaklanacağını buradaki katiyen düşünmüyorum. Ama böyle beklentilerim var. Bu sebepten Kuveyt'teki bu hamle de şaşırtıcı olmadı. Geldim diğer bir haberimize. Amerika'daki kısıtlamadan bahsediyorduk. İşte bakın Amerika'daki kısıtlamaya bir örnek. Nasdaq Amerika'daki kripto para saklama hizmetinden vazgeçti. Dünyanın en büyük borsalarından birisi Nasdaq. Bundan vazgeçmesinin sebebini de şöyle açıkladılar. Amerika'da daha doğru düzgün bununla alakalı bir yasa ya da bir kanun, ne bileyim belirteç olmadığı için biz dediler buraya girmiyoruz ama gelecekte girebiliriz mesajını verdiler. Bu olumlu, ancak şu anlık çıkmaları tabii ki olumsuz. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti için önemli bir haberimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 250 baz puanlık faiz arttırdı. Ya şimdi insanlar bunu görünce şöyle düşünüyor. Amerika'ya mı bakıyor mesela adam? Diyor ki özellikle ekonomik bir altyapısı olmayanlar. Diyor ki ya abi Amerika 50 baz puan arttırdı, 25 baz puan arttırdı. Biz diyor 250 baz puan arttırdık, bence yeterli. Arkadaşlar değil. Çünkü sizin ülkenizin Cumhurbaşkanı <laughs> faiz eşittir enflasyon diyerekten enflasyonu patlattı. Enflasyon patladığı için de şu anlık negatif faiz ödüyoruz biz aslında. Bundan dolayı da fiyatların sürekli arttığını görüyoruz zaten.
Özgür Demirtaş 500 baz puanın yeterli olacağını ve olması gerektiğini düşündüğünü söyledi. 250 baz puanlık bir artış geldi. %17,5'a çıkardı faizi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Şu anlık Türkiye'de enflasyon işte resmi rakamlara göre konuşuyorum. 30-35 civarları, yani o civarlarda dolanıyor. En son bakmadım. Yani artık <laughs> o kadar gerçeklikten çıktı ki hiç bakmıyorum. 17,5 tabii ki çok az. İlerleyen günlerde de biz bunun arttığını göreceğiz zaten. Bu tabii ki kripto para piyasasını çok fazla etkilemez ama Türk borsasını negatif yönde etkileyebilir diye şahsi olarak düşünüyorum. Gelin şimdi Bitcoin teknik analizine bir bakalım. Ondan sonra da sizlerin incelememi istediğiniz coinleri inceleyeceğim. Şimdi Bitcoin teknik analizine baktığım zaman arkadaşlar özellikle şöyle bir günlük bazda bakalım. Günlük bazda baktığım zaman ben şunu görüyorum. Bakın ayın 25'inde, hatta 26'sıydı yanlış olmasın, bir daha bir faiz görüntüleme aracından faiz takvimine bakalım. Ne zamanmış? Ayın arkadaşlar 26'sında, yani tam şurada, onu da işaretleyelim. Nerede dikey çizgi? Evet, 26'sı. Hatta bunun rengini de bir değiştirmek istiyorum. Sarı yapmayalım, karışır. Beyaz yapalım. Burada gördüğünüz beyaz çizgide arkadaşlar FED, yani Amerika faiz kararını açıklayacak. Bu sebepten burası bizim için önemli. Bakın tam şu nokta bizim için önemli. Şimdi bu noktada Amerika'dan biz ne bekliyoruz? 25 baz puan faiz arttıracağını. Bununla alakalı detaylı videoda yaparım. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Amerika'nın bu son faiz artışı gibi duruyor. Bunu tabii ki o gece verilecek mesajlardan dinleyeceğiz. Beklentim de şu o gece için. Ya muhtemelen arkadaşlar 6 gün sonra Powell çok sert konuşacak. Piyasaları aşağı yönlü çakacak. Ve biz şuna şahit olacağız. Yani enflasyon düştüğü halde Amerika hala şundan bahsedecek. Yani tamam iyiye gidiyoruz ama ipleri elden bırakamayız tarzında bence konuşacak. Ve piyasayı aşağı yönde düşürecek diye düşünüyorum. 26'sında özellikle. 26'sına kadar piyasa ufaktan çıkabilir. 26'sında Powell'ın konuşmasıyla ciddi şekilde fiyatın satılabileceğine şahit olabiliriz. Bunu belirteyim arkadaşlar. Birazcık dikkatli olalım. Şimdi Bitcoin teknik analiz olarak baktığımda da Bitcoin teknik analiz anlamında ya şunu görüyorum. Fiyat arkadaşlar çok uzun süredir yatay gidiyor. Ya aradaki şöyle banda da bakayım, hatta 2500 dolarlık bir bant diye hatırlıyorum. Evet, 2300 dolarlık bir bantta aşağı yukarı aşağı yukarı gidip duruyoruz. Herhangi bir yönümüz yok. Daha yön mevcut değil. Yani yön bulamadık. Bu bir yandan olumlu bir yandan olumsuz. Altımızdan gelen bir destek var. Şimdi altımızdan gelen desteğin yükselmesi tabii ki olumlu bizler için. Ama bundan ziyade şunu da görüyoruz aslında. Ya tamam altımızdan gelen destek yükseliyor ama yukarılarda yani bu kadar yatay gitmemiz bize aslında fiyatın artık güçsüzleştiğini gösteriyor. RSI vesaire baktığımız anda da fiyatta bir pozitif uyumsuzluk görüyorum. Yani fiyatta bir pozitif uyumsuzluk var. Bu fiyatın yukarı yönlü gidebileceğini gösteriyor bize. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu. Pozitif uyumsuzluklar anında çalışacak diye bir şey yok. Yani bu buradan arkadaşlar mesela şurada gördüğümüz altımızda 27.000 direnci var. Yani 27.000'e düşüp mesela orada çalışabilir bu pozitif RSI uyumsuzluğu. Oradan yukarı dönebilir. Yani nereden döneceğini bilmiyoruz ama piyasa bize şu an şunu söylüyor. Shortlama diyor. Shortlarsan para kaybedebilirsin. Piyasa buralardan dönebilir diyor şu an RSI bize günlük bazda. 4 saatlik bazda ne diyor diye bakıyorum. 4 saatte iniyorum ve 4 saatlikte şu çıkıyor karşıma. 4 saatlikte de diyor ki Bakıyorum şöyle. Evet, 4 saatlikte bize şundan bahsediyor. Şurada özellikle negatif uyumsuzluk olduğunu söylemiş RSI ve görüyorsunuz fiyat ciddi şekilde satıldı. Şu an burada da RSI'nin herhangi bir söylediği bir şey yok bizlere. Ama burada benim gözüme çarpan bir durum var. Ya daha doğrusu beklediğim bir hareket var. Ya ben şöyle bir hareket bekliyorum. Neden bilmiyorum ama burada bir harmonik formasyon oluşturabileceğimizi şahsi olarak düşünüyorum. Şöyle bir gelelim buradan. Ops. Şunu alalım. Aşağı indirelim şöyle. Evet. Ben arkadaşlar burada evet, şunu biraz daha yukarı çektiğim zaman evet. Buralardan arkadaşlar yani fiyatın dönmesini ve fiyatın ben 31.500'lere kadar tekrardan alınmasını bekliyorum. <clears throat> Buradan tekrardan satılabilir. Muhtemelen bu arada buraya çıkmamız bizim 25 Temmuz'u 26 Temmuz'u bulacak. Yani muhtemelen faiz kararı açıklandığı zaman özellikle Powell hani 25 baz puan faiz artışıyla birlikte buraya çıkabiliriz. Ondan sonra Powell konuşmalarıyla pat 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 diye bir anda satabilirler. Yani şahsi olarak böyle bir beklentim var. Niyeyse böyle olacağını düşünüyorum. Dediğim şekilde hani her şey olabilir. Şu anlık bizim yapmamız gereken en uygun hamle, eğer minor trendde yani günlük gün içi aktif trade yapmıyorsan günlük bazda yapman gereken şey senin şu. Bir saniye geri getirelim şunu. Gün içi yapman gereken şey şu senin. Eğer fiyat buradan yukarı yönlü çıkarsa mesela 31.200, 31.100 yani bu civarlardan shortlayabilirsin. Şu anlık işlem yapma. Çünkü şu an buradan short açman senin çok riskli. Short açarsan RSI dönebileceğini işaret ediyor. Yani yapma bunu diyor. Eğer long pozisyon açarsan da dediğim şekilde aşağı yönlü düşme ihtimalimiz var altımızdaki desteği. Ya bu sebepten şu an burası arkadaşlar bence trade edilmemesi gereken bir nokta. Eğer günlük bazda bakıyorsanız. Şu an yapabileceğiniz şey, tekrar ediyorum, 31.100'e çıkar. Oradan shortlayabilirsin. Ya da buradan aşağı yönlü satarlar bunu. Nereye kadar? Muhtemelen bunu 27.500'lere 27.300'lere kadar satarlar. Oradan arkadaşlar tekrardan alırsın. Yukarı yönlü longlarsın. Bu olabilir. Dediğim şekilde ilerleyen günlerde tekrardan göreceğiz. Ancak şu anlık ben işlem yapılmaması gerektiği kanaatindeyim. Gelin isterseniz sizlerin incelememi istediğiniz coinleri bir inceleyelim. Baktığım zaman şunu görüyorum. GRT'yi istemiş bir beyefendi. Hemen inceleyelim. Coinlere hızlı hızlı bakıp geçeceğim bu arada arkadaşlar. Bugün çok fazla coin istenmiş çünkü. Coin 3 dolarlardan 0.11'lere kadar düşmüş ve Bitcoin 69 bine çıktığı zaman, yani yeni zirve yaptığı zaman bu coin yeni zirve yapamamış. Aksine eski zirvesinin yarısına bile varamamış. Ya bu ne demek oluyor? Coin aslında alınmamış. Net bir şekilde alınmıyor. Aksine satılıyor. Coin'in bunun haricinde kötü bir yanı da şu. Coin ciddi şekilde satıldıktan sonra, yani 3 dolarlardan 0.11 sentlere düştükten sonra ben bu coin'in adının hiç anıldığını hatırlamıyorum. Yani coin unutuldu. Ne vaat ediyor derseniz ben bilmiyorum. <laughs> Yani bunu belirtebilirim. Bu sebepten hani coin'in ben bir geleceği olduğunu düşünmüyorum şahsi olarak. Boğa piyasasında bu 0.40'lara kadar yükselebilir manipülatif hareketlerle. Ama dediğim şekilde unutulma ihtimali de var. Çünkü yeni boğa eskideki çöpleri eleyecektir diye düşünüyorum. Hani bu çöp mü değil mi tartışılır. Tam altyapısına bakmadım ama şunu görüyorum. Ya bunu almamışlar net bir şekilde. Günlük bazda da bakalım isterseniz.
Evet, günlük bazda da bakıyorum şöyle. Yani Bitcoin'le bir kıyaslıyorum. Ya Bitcoin'deki arkadaşlar şu hareket bunda gerçekleşmemiş. Yani bakın Bitcoin'de şurada ciddi bir alım yapmışlar. Bunda o kadar ciddi bir alım yok. Bunu belirteyim, o kadar ciddi bir alım yok. Ve alındıktan sonra da çok ciddi yine satılmış. Ve coin genel olarak gördüğüm şekilde satılıyor. Bu sebepten hani beğenmediğim bir coin diyebilirim. Teknik anlamda zaten seviyeler verdim. İndim aşağı. TLM. TLM'e bir bakalım. Şuradan. Ya bu coin bir aralar çok popüler oldu. Nedenini de bilmiyorum. Ondan sonra unutuldu tekrardan. Bu da unutulan coinlerden. Görüyorsunuz zaten yani coin 6 dolarlara spike attı. Burada mal boşalttılar. Yüklü şekilde mal boşalttılar. Ondan sonra biz arkadaşlar coin'in bir saniye. Biz arkadaşlar coin'in 0.01'lere kadar düştüğünü gördük. Yani coin çöp olmuş. Net şekilde konuşmak gerekirse coin çöp olmuş. Ya siz arkadaşlar bana 6 dolardan 0.01 sente düşmüş bir coin'in geleceği olduğunu söyleyemezsiniz. Ya bu coin'in bir kere token ekonomisi yok demek. Ya da ekibi iyi çalışmıyor. Bir şeyler var bu coin'de. Ben bu coin'i kesinlikle gelecek görmüyorum. Geçtim. Algo'ya bir bakalım. Da MC'ye bakalım ya. Algo'ya geçen gün bakmıştık. Ya bu MC hakkında şunu söyleyebilirim. Bunun arkadaşlar faizi çok yüksekti. %80 faiz veriyorlardı. Ben zaten o günlerde bu coin'in batacağını anladım. Yani bir düşünüyordum. Bu coin bildiğim bir coin Binance'ten. Özellikle Binance'te DeFi staking yapanlar bilir. Ya çok yüksek faiz oranı vardı. Bu sebepten coin'de bu gördüğümüz manzara şaşırtıcı olmadı. Faiz enflasyondur. Coin için konuşuyorum. <laughs> TL için değil. Faiz enflasyondur coin'in. Bu sebepten hani yüksek faiz tabii ki yüksek enflasyonu peşinden getirdi ve değersizleşme gördük. Yani 13 dolarlardan 0.23'lere kadar düştüğünü gördük. Şu an bunu elinizde tutuyorsanız bence, yani benim elimde olsa ben şunu yapardım. Bir dahaki boğada bunu tekrardan satın alabilirler. Yani 0.64'lere kadar belki de çıkabilir. Hatta daha üstü üstüne yani 2.5 dolarlara belki, yani ihtimal vermiyorum ama olabilir mi? Olabilir. Ya boğada çıkabilir. Faizi de yüksek. Ya benim elimde olsa muhtemelen zaten siz bunu da 2,5 dolarlardan falan aldınız. Benim elimde olsa ben bunu faize atardım, yatardım. Onu söyleyeyim. Hani proje zaten ölmüş gibi duruyor şu an baktığım zaman. Çok ciddi şekilde satmışlar bunu. Çıkarsa çıkar, çıkmasa da yani faizden bir nebze kurtarmaya çalışırdım. İndim. Riff. Bakalım. Rift'te şimdi şunu görüyorum. Rift'te de benzer bir durum var. Ya zaten attığınız coinlerin çoğunda şunu fark ediyorum. Yani yukarı yönlü çok spike atılmış manipülatif coinler. Spike attıkları için ya bu coin güvensizliği gösteriyor aslında. Yani şu hareketi görüyorsam ben bu coin'de o coin'den kaçarım. O coin güvensiz bir coin'dir benim gözümde. Bu coin'de de bu olayı görüyoruz. Bu sebepten ben bu coin'in güvensiz olduğunu düşünüyorum. Ciddi şekilde yine satılmış bir coin 0.036'dan 0.001'lere kadar düşmüş. Şu anda da düşmeye devam ediyor ve coin alınmamış. Yani coin'i satın almamışlar. Ne olacak göreceğiz ama ben bu coin'in bir dahaki boğada unutulacağını şahsi olarak düşünüyorum. İndim. LRC diye bir coin.
Binance'ten varsa Binance'da oradan bakalım. Evet. Şimdi bu coin görüyorsunuz arkadaşlar 0.21'lerden 4 dolarlara kadar ciddi şekilde alınmış. Bunun ne üzerine olduğunu bilmiyorum ama herhalde Metaverse, yani bir trende kapılmış çünkü bu. Oradan sonra pat diye satmışlar. Şimdi Metaverse projesi ise proje sağlamsa bu tekrardan çıkar. Yani zaten burada da coin'i çok fazla satmamışlar gördüğüm kadarıyla. Diğer daha demin incelediklerim kadar. Bu sebepten hani coin'in buradan 0.1 dolarlara kadar çıkması bana olası geliyor boğada. Dediğim şekilde Metaverse'ün performansına bağlı bu. Yani Metaverse tekrardan hatırlanacak mı hatırlanmayacak mı bilmiyoruz ama hatırlanırsa 1 dolarlara kadar hızlı çıkabilir. Oranı da üstünü aşarsa 2.35'ler vesaire görülebilir. Ama dediğim şekilde coin genel olarak çok ciddi şekilde satılmış ve Metaverse birazcık unutuldu. Metaverse'ün birazcık daha hatırlanması lazım. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu arada arkadaşlar incelememi istediğiniz coinleri yorumlarda belirtebilirsiniz.